Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok seveceğinizi düşündüğüm bir kurabiye tarifi paylaşmak istiyorum. Marmelatlı kurabiye, tabii ki bunun yanında üzerini de süslemek istiyorum ben. Malzeme listemi hemen sayalım. Bir paket tereyağı ya da herhangi bir yağ fark etmez. Bir paket vanilin, yarım paket kabartma tozu, 1 adet yumurta, yarım su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı nişasta, marmelat ve süsleme malzemeleri. Un miktarını en sonunda söyleyeceğim. Evet, hamurlarımızı, kurabiye hamurumuzu bardakla kesiyoruz. Şimdi ortasını açmak istiyorum. İster daha küçük bir bardakla da yapabiliriz ama içi biraz bombeli gibi kalır. Ya da şu şekilde yapabiliriz. Şöyle gerebiç kalıbının tersiyle ya da havanın tokmağı da olabilir. Ya da şöyle kurabiye kalıplarıyla da şekiller verebilirsiniz istediğiniz gibi. Yine aynı şekilde şöyle. Evet, birinci tepsiyi hazırladım. Şimdi 180 derecede çok kısa süre pişireceğim. 12-13 dakika kadar. Evet, bu şekiller de gayet hoş oldu. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Şimdi sıra marmelatlarla süslemekte. Küçük bir çay kaşığı yardımıyla İsterseniz üzerlerine şöyle küçük küçük süsleyebilirsiniz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz servise hazır. Görüntüsü itibariyle ve lezzetiyle gerçekten çok güzel. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Şöyle yakından bakın isterseniz. Fırından çıkardıktan sonra soğutuyoruz. Üzerine marmelatı döküyoruz ve biraz bekletmemiz gerekiyor marmelatın donması açısından. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.